Fatiha'ya dikkat kesilirsek, Fatiha kul ile Allah Azze ve Celle'nin arasındadır. Yani bir iletişim köprüsüdür. Cenab-ı Hak bize kendisiyle nasıl iletişim kuracağımızı da öğretmiş. Hani insanlar birbirlerine telefon numarası veriyorlar. Bu hattan görüşelim diye. Oradan çeviriyorsunuz, irtibat kuruyorsunuz. Fatiha böyledir. Cenab-ı Hakk'ın bizimle iletişime başlamak için öğrettiği muazzam bir suredir. Seb'an minel methani. Bu ikili Cenab-ı Hak ile kul arasındaki iletişimin 7 ayet üzerinden kurulan bir köprüdür. Başka bir şey ile başlayamazsınız. İrtibat kurulmaz. Yanlış numaraları çevirseniz nasıl açılmaz ise hat arada namaza başka bir şeyle başlansa Cenab-ı Hak ile irtibat kurulmaz. O yüzden la salate illa bi fatihatil kitab. Hiç namaz olmaz kitabın Fatihası olmadan buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. O bakımdan biz Cenab-ı Hak ile aramızda kurulan o vahiy köprüsünü, o iletişim köprüsünü, yani Cenab-ı Hak bana siz şöyle söyleyin, ben size şöyle karşılık vereyim, bunun üzerinden irtibatımızı kuralım. Yaklaşımınızı huzurumda şu sözler ile ifade edin diye bize kendisine, zatına yaraşır bir hitabı da öğretmiş. Bu muazzam bir nimet. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, La uhsi senâen aleyk. Ya Rabbi, ben sana ne kadar kendi dilimle övgüde bulunsam, becerebileceğimin en üstününü yapmaya çalışsam, La uhsi senâen aleyk, yine de sana övgüde bulunmaya muvaffak olamam. فَاَنْتَ كَمَا أَثْنَيْتَ عَلَى نَفْسِكَ. Sen zatını övdüğün gibisin. Sen ancak zatını övdüğün biçimiyle o sana yaraşır. Bizimkiler eksik kalıyor. Bizimkiler yetersiz kalıyor. O yüzden Allah Azze ve Celle zatına en kusursuz, ona layıkı vecihiyle seslenebilmemizi, niyazımızı bize öğretti. Bu bizim iletişim şeyimiz, irtibat köprümüz. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan alemlerin Rabbine hamdolsun.
قَسَمْتُ الصَّلَاةَ بَيْنِي وَبَيْنَ عَبْدِي. Namazı kendimle kulum arasında kıldım. Yani ikimizin arasında. Kulumla benim arasında. Kim böyle bir irtibatta Cenab-ı Hak ile bir tarafında Allah Azze ve Celle, bir tarafında kendisi olmak istemez. قَسَمْتُ الصَّلَاةَ بَيْنِي وَبَيْنَ عَبْدِي. Namazı kendimle kulum arasında. Kulum فَاِذَا قَالَ الْعَبْدُ, kulum Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğinde Cenab-ı Hak meleklerine dedi ki Hamideni abdi. Kulum bana hamd etti. Errahmanirrahim. Kulum فَاِذَا قَالَ الْعَبْدُ, kulum Errahmanirrahim dediği zaman Ethna aleyye abdi. Kulum bana senada bulundu. Kulum bana övgüde bulundu. Maliki yevmiddin. فَاِذَا قَالَ الْعَبْدُ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ, kul Maliki yevmiddin dediğinde Cenab-ı Hak dedi ki Meccedeni abdi. Kulum beni yüceltti. Din gününün sahibi sensin. Bütün hayatın dürülüp, her şeyin ortadan kaldırılıp artık herkesin huzura çıkarıldığı وَبَرَزُوا لِلّٰهِ جَمِيعًا, herkesin huzura geldiği فَيَوْمَئِذٍ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةً, sizden hiçbirinin geri kalmadığı, gizlide kalmadığı, kalamayacağı, herkesin huzurda saf, sıra halinde dizildiği o din günü. Büyüğü, küçüğü, amiri, memuru, zengini, fakiri, erkeği, kadını, hepsi herkesin huzura geldiği o gün. Sessiz, o kadar sessiz ki Cenab-ı Hak dedi ki la tesma'u illa hamsa ve haşa'atil asvatu lirrahmani fela tesma'u illa hamsa. Hüküm verecek Cenab-ı Hak. O yüzden herkes sesini yutmuş, ses kendiliğinden çekilmiş saygıyla Rahman olan Allah Azze ve Celle'ye. Sadece biz hesap görülecek kimseler değil, melekler de öyle.
Cenab-ı Hak bizim için dedi ki o din gününde هَذَا يَوْمُ لَا يَنْطِقُونَ. Bugün onlar konuşamazlar. Nutuk, bu nutuklarımız alınmış. Böyle duruyoruz. Nutuk nasıl alınır diyor. Cenab-ı Hak bazılarımızı nutuk nimetinden mahrum bırakıyor, görüyoruz. Tek kelime edemiyor. Hiç ses çıkaramıyor. Nutkumuzu Cenab-ı Hak alınca sessiz bir şekilde göklerin ve yerin Rabbinin aramızda ve hakkımızda hüküm vereceği o günün sahibi, yegane sahibi. Dolayısıyla biz Maliki Yevmiddin dediğimizde Cenab-ı Hak diyor ki Meccedeni abdi, kulum beni yüceltti. Bu Allah Azze ve Celle'nin sahibi olduğu bir gün. Bunu ikrar ederek, itiraf ederek, dile getirerek, bilerek sadece gerçeğin tarafında yer almış oluyoruz. Yoksa Cenab-ı Hak din gününün sahibi olmaya çalışıyor da ona oy veriyoruz, başkalarıyla rekabet ediyor değil. Biz istemesek de Cenab-ı Hak Maliki Yevmiddin. Allah'ın bütün kulları istemese de hepimiz bütün kullar reddetsek Cenab-ı Hak yine Maliki Yevmiddin. Bizim istememizle yahut istemememizle hiçbir şey değişmiyor. Allah'ın göklerdeki ve yerdeki kudreti, göklerdeki ve yerdeki bütün varlıklardan müstağni, onların üstünde, onların desteğiyle değil, Cenab-ı Hak onları da yaratmış. Dolayısıyla bizim Cenab-ı Hakk'ı yüceltmemiz öyle bir insanın başka bir insanı yüceltmesini kelimesindeki gibi değil. Yüceliğini tanımamız demek. Meccedeni abdi, kulum benim yüceliğimin farkındalığını dile getirdi demek. Hamd de öyledir. O yüzden bütün müfessirler ve in lem yahmeduhu'l hamidun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye mahsustur. Ayetinde tefsir ederken derler ki ve in lem yahmeduhu'l hamidun. Hamd edenler Allah'a hamd etmeseler bile, gitseler başka başka şeylere hamd etseler, kimi taşa hamd etse, kimi nesneye, kimi insana hamd etse, hamd Allah Azze ve Celle'ye mahsustur. Hiç kimse Cenab-ı Hakk'a hamd etmese de hamd Cenab-ı Hakk'a mahsustur. Biz hamdı Cenab-ı Hakk'a, yüceltmeyi Cenab-ı Hakk'a, övgüyü Cenab-ı Hakk'a kılarak onu övmüş, biraz daha yukarı çıkarmış olmuyoruz. O zaten göklerde ve yerde kibriyası mutlak olan وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ.
Göklerin ve yerin yaratıcısı ve göklerde ve yerdeki mutlak üstünlüğü sabit olan Cenab-ı Hak'tır. Biz bunun farkındalığımızı dile getirerek doğrudan, haktan, gerçekten yana tarafımızı seçmiş oluyoruz. Meccedeni abdi, kulum maliki yevmiddin dediğinde Cenab-ı Hak dedi ki meccedeni abdi, kulum beni yüceltti. Bize Cenab-ı Hak zatını yüceltirken huzurunda onun Rahman ve Rahim oluşuna hamd ederek ve hemen akabinde din gününün sahibi oluşunu dile getirerek. Çünkü başlangıçtan sona doğru bir yol haritası gibidir. Fatiha bizim huzurda hayattan, hayatın içinden ölüme, ölümden ahirete bir yol haritası. Çünkü farkındalığımız, bilincimiz hep gelsin orijine yerleşsin, hep gelsin ayarına tekrardan otursun diye. Çünkü hayat sürekli bizi sağa sola kaydırır. Sürekli bizim ayarlarımızı bozar. Sürekli algımıza tesir eder. Düşüncemize tesir eder. Şu camiden çıkıp bir sonraki vakte gelinceye kadar herkesin ayarı bir miktar bozulur. Kimisi mikron mertebesinde bozulur, kimisi metreler mertebesinde, Allah göstermesin bazısı var kilometrelerce kayıyor. Ama tekrar dönerse, sonraki vakitte yine huzura gelirse Allah Azze ve Celle onun Elhamdülillahi Rabbil Alemin demesiyle birlikte dudaklarından dökülen bu ifadelerle kalbine, bedenine, vücuduna tekrar ayar çeker. Hani sayfayı refresh yap diyor, tekrar yenile. Kulun canlılığının, farkındalığının, bilincinin, şuurunun yenilenmesidir. O yüzden inne salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûte. O yüzden namaz tekrarlı bir ibadettir. Vakitlice tekrar tekrar emir yenilenir. Yani namaz kıl emri her vaktin girmesiyle tekrar yenilenir. Tek seferlik bir emir değildir. Niye? Çünkü buna ihtiyacımız var. Tekrar ayarımıza girmemiz lazım. Hayatın içerisinde şeytanın o kadar bıdı bıdı bıdısına maruz kaldık. Hayatın içerisinde gözlerimiz hayatın büyülü renklerine o kadar envai çeşit maruz kaldı ki bunlar bizde belli tesirler oluşturuyor. Eğer kendimizi tekrardan ayarlarımızı yenilemez isek O zaman kayma devam eder, kayma devam eder. Bir bakmışsın tekerde balans ayarı kaybolunca ne oluyor? Yalpalamaya başlıyor. İnsan da yalpalamaya başlar. O yüzden namaz kişiye ayar verir.